Sigaranın, içkinin üstüne sağlığa zararlıdır diye yazıyorlar. İstanbul'un girişine de başkanım, ruh sağlığına, beden sağlığına zararlıdır diye ekstradan yazmak gerekiyor ve
Evet. Yazmak gerekiyor. Evet.
Hope On Hope Off One Shot'tan herkese merhaba. Yine bir bölümle, yeni bir bölümle sizlerle birlikteyiz. Bugün memleketim olan Trabzon ilinin Maçka ilçesinde bulunan Altındere Vadisi'ndeki Mela Dağı'na inşa edilmiş Sümela Manastırı'nı ziyaret edeceğiz. Sümela Manastırı ülkemiz içinde, Trabzon içinde son derece önemli bir yer. Tarihi olarak önemi, mimari olarak önemi, turistik olarak önemi çok fazla. Ben de bu bölümde sizleri çok fazla sıkmadan aşağı yukarı kırk beş elli dakikada değil de on on iki dakikada buranın bütün güzelliklerini size gösterip anlatmaya çalışacağım. Bu arada başlamadan önce hemen uyaralım. YouTube'dan bizi izliyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca Instagram, Facebook, Twitter ve LinkedIn hesaplarımızı da takip etmenizi önemli rica ediyorum efendim. Hadi gelin isterseniz Sümela Manastırı'nı güzelce bir inceleyelim. Evet, biraz hikaye anlatmanın vakti geldi. Biraz önce de söylediğim gibi Sümela Manastırı Trabzon ilinin Maçka ilçesinde bulunan Altındere Vadisi'nde Meryem Ana Deresi'nin ya da Antik Yunanca adıyla Panagya Deresi'nin yamaçlarında yer alan Karatepe olarak adlandırılan bir dağ yapılmış. Bu dağın e, eski Yunanca adı Mela. Deniz seviyesinden yaklaşık bin yüz elli metre yükseklikte konumlandırılmış olan bir Rum Ortodoks Manastırı ve kilise kompleksi olarak adlandırabiliyoruz burayı. Tarihçesine bakacak olursak milattan önce üç yüz altmış beş ve üç yüz doksan beş yılları arasında inşa edilmeye başlandığı düşünülüyor. Bildiğiniz üzere Roma'da pagan dinleri hakim. üç yüzlü yılların başında Hristiyanlık serbest bırakılıyor ama öyle herkes birdenbire Hristiyanlığı benimsemiyor. Yine de o dönemlerde insanlar dinlerini biraz daha kapalı devre yaşıyorlar. Hatta biliyorsunuz gizli olduğu dönemlerde yeraltı mağaralarında vesaire, e, yaşanıyor. Zaten buranın da yapısı ne kadar yerin üstünde de olsa Anadolu'da sıkça rastlanan Kapadokya kiliselerinin tarzında yapılmış bir kilise. Burası manastıra dönüştürülmeden önce ilk olarak mağaradaki Duvarlar oyularak, ufak e, ibadet yerleri açılarak yapılmış. Hikayesi de şöyle. E, Atinalı Barnabas ve Sopronios isimli iki tane keşiş aynı rüyayı görüyorlar efendim. Bu gördükleri rüyada Hazreti Meryem'in kollarında bebek İsa'yı tuttuğu ve Aziz Lukas tarafından çizildiği bilinen bir resmin burada olduğu Hazreti Meryem tarafından rüyada kendilerine bildiriliyor. Hazreti Meryem diyor ki oraya gidin, orada benim bu resmimi bulun ve bir e, kilise inşa edin. Birbirinden habersiz olarak yola çıkan bu iki keşiş bir yerde karşılaşıyorlar. Buralara yakınlarda bir yerde birbirlerine rüyayı anlatıyorlar ve sonrasında büyük bir e, tesadüf mü diyelim, mucize mi diyelim, e, böyle bir şey olduğuna inanıyorlar ve ilk olarak buralarda duvarları oyarak e, manastırın inşasını başlatıyorlar. Sümela isminin etimolojik olarak e, incelemesini yaptığımız zaman buranın kurulduğu dönemdeki yerel dilde halkın kara ve siyaha verdiği isim olan Melas kökünden geldiğini görüyoruz. E, buradaki Sümela'nın bulunduğu yerdeki dağların adı Kara Dağlar, yani Oros Melas olarak e, biliniyormuş. Ve bu yamaçta kurulurken manastır orijinal ismi Karadağ'ın Bakiresi, yani Karadağ'daki Tanrı Anası anlamına gelen Panagia Soumelas'mış. Osmanlı İmparatorluğu zamanında Sumela şeklinde dönmüş. Yunan dilinde de Stoumela kelimesi Mela'daki, karadaki, siyahtaki, Karadağ'daki anlamına gelen bir e, yapıdaymış. Tabi sonra bu Stoumela T harfinin düşmesiyle zamanla Sümela formuna dönüşmüş ve buranın adı da Sümela olarak kalmış. Tabi bir taraftan da bu Panagia Sousmelas, yani Karadağ'daki Tanrı Anası Meryem kelimesinden dolayı buranın adı aslında bir halk arasında Meryem Ana Manastırı olarak da biliniyor. Ama Sümela'nın ve Meryem Ana'nın geldiği yer, çıkış kaynağı bu şekilde efendim. Manastırın inşa sürecine de bakacak olursak birkaç dönemden oluşuyor. O ilk bahsettiğimiz kuruluş döneminde biliyorsunuz mağaralar oyularak e, ufak ufak tapınma yerleri yapılmıştı. Sonrasında üç yüz seksen altı bin üç yüz altmış arası dediğimiz o bin yıllık dönemde bu mağara tapınakları büyütüldü ve B bölümü olarak adlandırılan keşiş hücreleri inşa edilmiş. Bir sonraki dönem bin üç yüz altmışlı yıllardan bin yedi yüz onlu yıllara kadar olan dönemde bu üçüncü Alexios dönemi olarak da adlandırılıyor. Ana silüette görünen manastır binasının bir kısmı inşa ediliyor. Bir sonraki dönemde de bin yedi yüz onlu yıllardan sonra e, manastırdaki freskler ve birçok yerinde restorasyon çalışması yapılıyor. E, burada ayrıca tapınağın doğu duvarında çıkıntılı bir şekilde inşa edilmiş küçük bir şapelde yapılıyor efendim.
Dördüncü döneme bakacak olursak burası bin sekiz yüz otuz dokuz bin sekiz yüz altmış bir, e, malum Osmanlı dönemleri. Burada manastırı ziyaret eden seyyahların tasvirlerinden yola çıkarak bugünkü kütüphane ve muhafız odalarının bulunduğu yerlerde bir ahşap teras evlerin varlığı tespit edilmiş. Yine su kemerleri yapılmış Abdülmecit döneminde. E, Kutsal Ayazma ve Çan Kulesi de bu yıllarda eklenmiş diye düşünülüyor. Beşinci dönem bin sekiz yüz altmışlardan sonra da artık yavaş yavaş Osmanlı'nın son dönemlerine doğru yaklaştığımızda burada yıkılmış olan ahşap evlerin yerine kütüphane binası, görevli odaları, öğrenciler için odalar vesaireler vesaireler eklenmiş efendim. Son olarak bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on altı döneminde yine keşişler burayı terk ettikten sonra, mübadele döneminden sonra da e, tabii burayı komple terk ediyorlar. E, bazı odaların bulunduğu kısımlarda ilave ek odalar yapılmış vesaire vesaire. Özetle neredeyse Cumhuriyet'in ilk yılına kadar burası e, sürekli geliştirilmiş. E, tabii mübadele döneminden sonra Rumlar, papazlar, keşişler falan buradan uzaklaştırılınca burası bir yalnızlığa terk ediliyor. Sonra burada bazı çobanlar keçi sürüleriyle, koyun sürüleriyle burayı sığınak olarak kullanıyor ve bazı yangınlar oluyor. Ateş yakmalarından dolayı hasarlar oluyor. Bunlardan da isterseniz başka bir yerde bahsedelim. Manastır en parlak dönemini Komnenos ailesi döneminde yaşıyor. Yani Osmanlı'nın buraları fethetmeden önce bizim hani Rum Pontus olarak bildiğimiz ismiyle bir devletken sahibi olan, yönetiminde olan Komnenos sülalesinin ciddi destekleri var. Burayı dini bir merkez haline getirmişler ve o şekilde kabul etmişler. Çok da ciddi yardımları olmuş buranın büyümesi için. Komnenos ailesi buraya çok fazla önem veriyormuş. Hatta üçüncü Alexios taç giyme törenini burada yapmış. Bütün saray eşrafını ve misafirlerini toplayarak ondan sonra da buraya hediye olarak bir e, kitap evi, kütüphane yaptırmış efendim. bin üç yüz altmışta Sümela tesis halinde yeniden inşa edilmiş. Biraz önce de bahsettiğim gibi on yedi metre yüksekliğinde, kırk metre uzunluğunda, on dört metre genişliğinde yetmiş iki odadan oluşan bir tesis haline getirilmiş. Sonrasında da geliştirmelere devam etmişler.
Peki Osmanlı döneminde neler olmuş diye şöyle kısaca bir bakacak olursak, Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz altmış birde burayı ele geçirdikten sonra Komnenos Prensliği tabii ortadan kaldırılıyor ve burası da Osmanlı idaresine giriyor. E, Fatih Sultan Mehmet e, kültürel ve entelektüel olarak gördüğü bu merkezi ziyaret etmek istemiş. O dönemki muhafızlarıyla beraber buraya ziyarete gelmiş ve bir ferman yayınlayarak manastıra imtiyaz vermiş. Manastırların bütün arazi ve malları rahiplerin olarak kalmaya devam etmiş, vergiden muaf tutulmuşlar. E, kişisel yaşamları da e, himaye altına alınarak sigortalanmış ve eyalet sisteminin dışında tutulmuş burası. Bağımsız idareciler ve kumandanlar vasıtasıyla yönetilmiş. E, bu arada Yavuz Sultan Selim bildiğiniz üzere Trabzon'da valilik yapmış ve bu valilik yaptığı dönemde e, burayı ziyaret etmiş. E, yine birçok yardımlarda bulunmuş. E, onun haricinde bir de önemli bir gösterge olarak buraya beş tane kandil göndermiş hediye olarak, üzeri değerli mücevherlerle kaplı olan, ayrıca üzerinde e, padişahın mührünün de olduğu söyleniyor. Tabii ondan sonra gelen bazı padişahlar da yine buraya çeşitli imtiyazlar tanımışlar. Ta ki Osmanlı'nın son dönemine kadar gayet refah içinde ve rahat bir şekilde burada keşişler yaşamaya devam etmişler. Hem ibadetlerini yapmaya devam etmişler hem de gerekli dini misyon çalışmalarına da katkıda bulunmuş bu rahatlık. bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyet'in ilanından sonra manastır faaliyetlerine son veriyor. Yine aynı yıl Lozan Antlaşması'nın hükümlerine göre bölgedeki Rum vatandaşlarının da Yunanistan'a gönderilmesiyle Sümela Manastırı'ndaki papazlar ve keşişler de Yunanistan'a göç ediyorlar. Manastır ruhbanları göçerken yanlarında götürebilecekleri değerli eşyaların çok az bir kısmını yanlarına alıyorlar. Hem yolda saldırıya uğrayıp kaybedebiliriz diye e, ya da belki bir gün döneriz diye manastır yakınlarına bu eşyaları, değerli şeyleri gömüyorlar. Tabii sonrasında manastırda bıraktıkları bazı eşyalar var, açıkta bıraktıkları. Bunlar yine koleksiyoncular tarafından gelip yağmalanıyor, gündelik eşya olarak kullandıkları şeyler. E tabii efsaneleri duyup bu civarda gömülü hazineler olduğunu duyan insanlar da definecilik yapmak için yıllarca buraya geliyorlar. Zaten burada bir ibadethane olmadığı için ve başında kimse durmadığı için burada ciddi bir tahribat oluyor efendim. Ee, sonra buralar genelde çevredeki halkın geçerken uğradıkları dinlenme yeri haline dönüşüyor. Çobanlar burayı sürülerini bekletmek için kullanıyorlar. O dönemlerde yine buralarda kalan Hemdicük diye söyleniyor ama Hamdicik olarak algılayabilirsiniz siz bu ismi. Bir çoban gece burada kalırken yaktığı ateş kontrolden çıkıyor ve manastırın bütün ahşap aksamı yanıyor. Daha sonrasında bin dokuz yüz altmışlarda bir yangın daha olmuş e, yanlış bilmiyorsam ve burası ciddi bir şekilde e, hasar almış.
E, sonrasında tekrardan turizme açılması yetmişli yılları vesaire buluyor. Bir Amerikan askerleri geldiği zaman burayı ziyaret ediyorlar. Onlar ilk ziyaretçisi oluyor hatta buranın turistik anlamda. E, Cumhuriyet'in e, ilk yıllarında da yine iyi niyet göstergeleri çerçevesinde Yunanistan'la yapılan görüşmelerde Atatürk buradan gömdükleri, gizledikleri kendileri için önemli olan şeyleri almalarına müsaade ediyor. Ve Yunanistan'dan bir heyet gelerek gömdükleri şeyleri çıkartıp alıp götürüyorlar. Bunlar üç farklı yerde sergileniyor şu anda Yunanistan'da. Bu üç önemli eser ne? Bir tanesi Aziz Lukas'ın yapmış olduğu iddia edilen e, Meryem ikonası malum. E, ikincisi yine Aziz Christopher tarafından yazılmış olan bir İncil nüshası. Üçüncüsü de Komnenos Kralı üçüncü Manuel tarafından manastıra bağışlanmış olan kutsal haç parçası. İsa'nın üzerine gerildiği iddia edilen haçtan bir parça. Bunlar şu anda Yunanistan'da sergileniyor. bin dokuz yüz elli yılında Pilonktenides isimli bir Rum, Trabzon'dan göçmüş olan diğer Rumları da teşvik ediyor ve Yunanistan Makedonya'sındaki Vermiyon Dağı'nın eteklerinde Trabzon'dakine benzer yeni bir Sümela Manastırı inşa edilmesine karar veriyorlar. Manastırın yapılmasına karar verilen yer olan e, Karaferye, bugünkü adıyla Veroya, doğal yapısı, vahşi yaşam ve bitki örtüsü bakımından Trabzon'daki Sümela Manastırı'nın kurulu olduğu Karadağlara oldukça benziyor. Lukas'ın yaptığına inanılan ikona da Ortodoks inancına göre Meryem'in göğe yükseldiği tarih olan on beş Ağustos'ta, yani bin dokuz yüz elli bir yılında bunu yapmışlar. Karaferye'de inşa edilmiş olan yeni Sümela Manastırı Nea Sumela'ya yerleştirilmiş. Böylece burası da bir ziyaretgah ve hac yeri olarak artık kullanılmaya başlanmış.
Gökteki yıldızları sayarım elli elli. Gökteki yıldızları sayarım elli elli. Bu dünyada fayda yok biri, taşı belli biri, taşı belli. Bu dünyada fayda yok, hepini taşı belli. Gökteki yıldızları saysam.
Hem Sümela Manastırı hem de bölgemizdeki diğer müze, ören yerleri ve doğal alanlara ziyaretçi sayıları e, her geçen gün biraz daha artacak. Sümela Manastırı üç yüz seksenli yıllarda ilk kilise olarak inşa ediliyor. Anadolu'da Hristiyanlığın gelişme dönemleri. E, buradan önce yapılmış olan başka kiliseler de var, Vazelon gibi. E, ama gelişen süreçte e, manastır halini alıp ayakta kalan ve bölgedeki bütün din, dini e, kilise ve manastırlara din adamı yetiştiren en önemli merkez haline geliyor. E, nitekim mübadeleden önce bin dokuz yüz yirmi üç e, zorunlu göç mübadele yıllarına kadar da burada manastır e, faal bir şekilde e, duruyor, görev yapıyor. İnsanlar burada yaşıyor. bin dört yüz altmış bir Osmanlı'nın e, bölgeyi fethinden sonra e, buradaki bütün e, Ortodoks e, Hristiyan halk dinlerini rahat, Biçimde yerine getirebiliyorlar. Dinlerinde özgür e, oluyorlar. Hatta e, padişahlar, bölgedeki valiler e, sürekli destek veriyorlar. Belli köylerin, yakın yerlerdeki yerlerin toprak gelirleri buraya aktarılabiliyor. Müslüman ve Hristiyan halkın birlikte barış içerisinde huzurlu bir şekilde yaşadığı e, ve bunu yüzyıllara yaymış olduğu bir din merkezi aynı zamanda. Hemen karşı taraftaki vadide Müslümanlar yaşıyor. Burada Hristiyan e, vatandaşlar yüzyıllarca e, dini ibadetlerini ve eğitimlerini yerlerine rahatlıkla getirebiliyorlar. Sümela Manastırı diğer manastırlara göre çok daha ön plana çıkıyor. Çünkü günümüze kadar yapı olarak gelen e, diğer manastırların bazılarında ciddi anlamda bir e, yıpranma var. E, restorasyon anlamında ihtiyaçlar var. Ayakta kalabilen bir merkez e, hem bölgemizin hem de ülkemizin turizmine ciddi anlamda katkılar sağlıyor. Tabii restorasyon süreçleri seksenli yıllardan sonra başlamıştı. E, ayakta kalmasına ciddi destek verdi Kültür Turizm Bakanlığı. E, bu anlamda tanıtım çalışmalarında da e, çok fazla ön plana e, çıkarılmasıyla beraber e, geçmişte çok önemli bir e, dini merkez olan Sümela Manastırı e, günümüzde de bütün dünya tarafından tanınır hale geldi. Geçmiş dönemde bölgemizi ziyaret eden Evliya Çelebi'den Marco Polo'ya, e, Alman Falmeyer gibi e, yazarlara, tarihi ve keşiş e, gezen yazarların tamamının kitaplarında yer verdiği, e, anılarında anlatmış olduğu e, destinasyonda yine ön plana çıkan Sümela Manastırı'ydı. E, tarihi noktada bulunan e, İpek Yolu'nun e, liman şehri olan Trabzon'un ve Doğu Karadeniz'in e, hem turizm hem tarihi anlamda e, çok e, ön planda olan ve ziyaret edilen bir e, noktası.
İstanbul'da gerçekten çürüyoruz. İstanbul insanı öldürür. Yani sigaranın, içkinin üstüne sağlığa zararlıdır diye yazıyorlar. İstanbul'un girişine de başkanım ruh sağlığına, beden sağlığına zararlıdır diye ekstradan yazmak gerekiyor ve yani kurtulmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Evet. Yazmak gerekiyor. Evet.
Bir gün kısmet olursak ömrümün son yıllarını dönüp memleketimde tamamlamak isterim. Tabii burada hanımın da faktörü çok büyük. O da kendi memleketinde çünkü tamamlamak isteyecek büyük ihtimalle.
İnşallah nasip olur.
Amin inşallah.
Yenge de ikna olur.
Evet, geldik bir bölümümüzün daha sonuna. Hope On Hope Off One Shot'ta bu bölümde Sümela Manastırı'ndaydık. Çocukluğumda daha sık geldiğim, o zaman böyle yolları olmayan, Macaristan'da Budapeşte programında Gellert Tepesi'ne tırmanırken size anlatmıştım izlediyseniz. Patika yollardan ağaç köklerine takılıp Erimemiş karlara basıp kayıp aşağı uçabileceğiniz bir yol ile geldiğimiz Sümela Manastırı'ndayız. Şimdi daha turistik bir yer olmuş tabii ki. İnsanların daha rahat gelebilmesi için yollar yapılmış, restorasyonlar yapılmış, tarih yaşatılmaya çalışılmış. Güzel olmuş efendim, gelin ziyaret edin. Hani yurt dışına çıkamıyoruz her zaman ama ülkemizin dört bir yanında ziyaret edilebilecek birçok güzel yer var. Bu arada programın başında söylediğim gibi lütfen beni daha fazla üzmeyin. YouTube'dan izliyorsunuz şu anda programımızı büyük ihtimalle. Lütfen kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Videolarımıza beğenilerinizi ve yorumlarınızı e, yapmayı ihmal etmeyin. Ama tabii izleyip gerçekçi yorumlarınızı almayı da isterim. Yani bu programın şuyu eksik olmuş, buyu fazla olmuş gibi şeylerden de bahsederseniz sevinirim. Onun haricinde Instagram, Facebook, Twitter ve LinkedIn hesaplarımızı da beğenir, abone olursanız, takip ederseniz çok sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşene kadar hoşça kalın, Hope On Hope Off'la kalın.